Öldükten sonra. Ülkemizde adettir. Tanıdığımız, bildiğimiz bir insan öldükten sonra onun için ağıtlar yakmaya başlarız. Rahmetli büyük adamdı. Hizmetleri unutulmaz. Büyük insandı. Çevresinde çok sevilirdi. Vesaire vesaire. Bunları yaşarken görmek. Özellikle topluma hizmet eden insanlar bu insanları yaşarken topluma anlatmak, onları birer örnek olarak ortaya çıkarmak çoğu zaman aklımıza gelmez.
Ama ben bu güzelliği sizlerin sayesinde yaşarken tadıyorum. Onun için tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Kaderimde hep güzeli aradım. Kaderimde hep güzeli aradım. İçimdeki sazlar başka, söz başka. İçimdeki sazlar başka, söz başka. İçimdeki sazlar başka, söz başka. İçimdeki sazlar başka, söz başka.
Bu fotoğrafın alındığı gün de onun karakterini biliyorsunuz. Hemen bir fişi çekecek.
Çırağan'da bir organizasyonum vardı. İndirim alabilir diye Yavuz abiyle tanıştım. Sen benim e, kuzenimsin ona göre dedi. Abi kuzen miyiz hakikaten dedim. <laughs> Böyle yaptı. Senle banka soyulmaz oğlum dedi. Adamlar öyle diyeceğiz dedi.
Türk Dil Kurumu'nda nevi şahsına münhasır kelimesi vardır. Yavuz abi bu kelimenin karşılığıdır. <laughs> Dünyada kaç kişi vardır ki nasılsın sorusuna sana ne <laughs> diye cevap veren Yavuz abi öyle bir adamdı.
Kendisi engelli değildi ama milyonlarca engelliyi yaşıyormuş gibi bir izlenim bırakıyordu karşısındaki insana.
Bir cümleyle nasıl anlatırsınız deseniz bana paralimpik sporcuların babası deriz.
Kaan biraz çapkın bir çocuk demişti. <laughs> Kız arkadaşı biraz sinir etmişti kendisi.
V I P yolcusu normal bagaj falan almadan çıkar. Ama bunun elinde bir çuval, Noel Baba gibi şeyden gidiyor. Şu şekilde gümrük memurunun üstüne atıyor.
Yavuz Kocaömer bir kahramandır.
Bu gülüşe bak ya.
Bu Yavuz Kocaömer'in ne işi var engellilerle? Sevgili arkadaşlar, yirmi iki yıl bedensel engelli, yürüyüp oturamayan ama çok zeki olan, yattığı yerde okuma öğrenen, İngilizce öğrenen, evin hakimi olan, çok ızdırap çeken bir sakat abiyle yaşadım. yirmi iki yaşında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ee, ama şunu da söyleyeyim, ee, bu benim yaşam biçimim yirmi beş seneye yakındır. Eğer benim abim o ızdırapları çekmeseydi ben bugün sizin karşınızda değildim. Hı hı. Eğri oturup doğru konuşmak lazım.
O abi Yavuz Kocaömer'i böyle bir e, vicdanla ve farkındalıkla e, donatıyor. O da Türkiye'nin e, bu yoldaki önünü açıyor. Yavuz Kocaömer olmasaydı bugün birçok şey belki olmazdı. Yani onun için bizim Yavuz Kocaömer'e ve dolayısıyla rahmetli abisine borçlu olduğumuz çok büyük bir hikaye var.
Onun gibisi görmedim. Hayatını bu işe adamış. Engelli kardeşlerimiz için çabalayan bir adam. Kendi ailesinde olan sorundan dolayı o da tabii ki bu işin içinde bulmuş kendini ama Yavuz abi bayağı böyle işi gücü olan, koşturan bir adamken kendisi bir yandan da buraya adayıp o kadar zaman vermesi, bu işi o kadar sahiplenmesi, gazetede yıllarca yazması, çırpınması, yani bunlar çok değişik özellikler tabii ki. Yani öyle bir insan tanımadım.
Federasyon başkanıyım bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde. O zaman bir ödül yönetmeliği var. Engelsiz bir sporcu Avrupa Dünya Şampiyonu olduğu zaman üç yüz Cumhuriyet altını alıyor. Engelli bir sporcu aynı dereceleri yapıp aynı sonuçlara ulaştığında yirmi beş Cumhuriyet altını alıyor. Kemal Mutlu'ya gittim, dedim ki ya bu insan haklarına aykırı. Sen dedi sinirlenme hemen. Yavuzcuğum dedi yirmi beş altını yetmiş beşe çıkardık dedi. Dedim Sayın Genel Müdürüm ya dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ben eşitlik istiyorum. Ben eşitlik istiyorum. Ben bu ülkeye, insanlarına aşığım, bu kadar uğraşıyorum. Sen bana bunu yaptırdın dedim. Hepinizi mahkum ettireceğim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyorum dedim. Bir dakika ya dedi, düğmeye bastı, Zübeyt Bey gelsin dedi. Adam geldi, dedi ki Zübeyt'ciğim al şu Demirhan'ı da geçin yandaki odaya. Şu ödül yönetmenini eşitleyin kardeşim, şu adamdan kurtulalım dedi. Ve o günden beri de engelli engel sporcular aynı ödülü alıyor.
İsteyebilen, gür bir şekilde engellilerin sorunlarını dile getiren, çözüm önerileri de sunan yüksek sesli bir adam Yavuz Kocaömer'in bunda rolü gerçekten çok büyüktür.
Olimpik sporcunun aldığı ödülü paralimpik sporcu ancak yüzde onunu alabiliyordu. Bu ödül de yüzde yüz olarak engellere tanındı.
Engellilerin istediği tek bir şey var.
Engelli olduklarını hissetmemenin yolu nedir? Eşit olmak. Hani pozitif anlamda da böyle ayrıcalıklar peşinde değiller ama negatif anlamda da olmaması lazım. O yüzden hani o felsefeyi ben de destekliyorum.
Yavuz Kocaömer de bunu söylüyordu. Yani engelli deyip geçmeyelim. Onlar da bizim gibi eşit insanlardır. Dolayısıyla onlara imkanlar tanıyalım. Hem spor yapsınlar hem de başarılı olanlar uluslararası arenada Türkiye'yi temsil etsinler.
İnanın ben Türkiye'de paralimpik sporcu olmak için zorlanmadım. Neden zorlanmadım? Yavuz Kocaömer'in bu zamana kadar yaptığı çalışmalar sayesinde. Kimse bana e, garipseyerek bakmadı. Kimse bana yapamazsın da demedi. İmkanlar verildi ve ben çok çalıştım. Yavuz Kocaömer'in bu kadar emeğine karşılık bir madalya da çok değil diye düşünüyorum.
Doktor Travinski isimli bir tekerlekli sandalye basketbol antrenör hocası. Sakarya ilinde seminer yapıyoruz. Elmas Otel'de kalıyoruz. yirmi tane de bursiyerimiz var. Onlar da barakalarda kalıyorlar. Oradan zamanın Spor Bakanı'nı aradım. Dedim ki Sayın Bakanım biz semineri açtık. Perşembe günü de sizle konuştuğumuz gibi Hakkari'ye gidiyoruz. Hakkari'de Federasyon Kupası yapıyorum. İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan takımları götüreceğim. İnsanlar evinden çıksın, görsünler. Bu sakat dediğimiz insanlar neler yapabiliyor. Ben gelmiyorum Kocaömer dedi. Ya Sayın Bakanım söz verdiniz dedim. Bana sözümü hatırlatma kardeşim, ben bu devletin bakanıyım dedi. Sayın Bakanım ben de bu devletin federasyon başkanıyım. Üstelik aramızda bir fark var dedim. Siz yaptığınız iş için para alıyorsunuz, maaş alıyorsunuz, ben cebimden milyarlar harcıyorum. Böyle konuşursan senin başkanlığını bitiririm, disiplin kuruluna veririm dedi. Ben de yapamayacağınız şeyleri söylemeyin Sayın Bakanım, ben size ipimi çektirmem dedim. Telefonu kapadım, oradan faksla istifa ettim federasyon başkanlığından. Şimdi iki şey yapacağım, bir vakıf kuracağım, bir de gazeteci olacağım dedim. Ben akşam saat yedide ayrıldım arkadaşlar Sakarya'dan. O gece deprem oldu, hepsi öldü. Alman hoca, asistan. Ben bir buçuk sene psikolojik tedavi gördüm.
Kuruluş hikayesi bir nevi Yavuz abinin ikinci yaşama başlangıç hikayesidir. Yavuz abi hep öyle anlatır. O kaldığı otelde o gece kalsa vefat edecek. Çünkü otelden sağ kimse çıkmıyor. Ben bununla ilgili vakıf kurarım. Kendim TESYEV Vakfı'nı kurup engellilere hem spor hem eğitim sağlarım. TESYEV'den üç sene sonra da Türkiye Milli Paralimpik Komitesi'ni oluşturup bütün federasyonların üstünde çatı kurum olarak engelli sporunun babası, ağabeyi bu serüvene başlıyor.
Direncini o zaman herkesin anlayacağını zannetmiyordum. Bütün bunlar çok büyük bir süratle oldu. Bir baktım, bir arada konuşuyoruz. Konuştuğumuz adamların hepsi burada üye.
Ya insanların içindeki iyilikleri aldı, ortaya çıkardı, kısacası bu. Hani müridi gibiydik biz Yavuz abinin. Yani Yavuz abi bir şey söylerdi, biz gider yapardık. Yönetim kuruluna sen gireceksin derdi, o girerdi. Bize iyiliği görev gibi hissettiren adamdı. Yani iyilik yapmak görevimiz. Öyle de olmalı zaten. Ama birisinin böyle sopayla arada hadi kardeşim ne yapıyorsun, daldın gittin yine, uyansana demesi lazım. O uyandıran adam Yavuz abiydi işte. Televizyonda e, tahminim üç ya da dört tane e, kampanya yaptık ki o zaman rakamları da müthiş e, şeyler topladık. Baktığım zaman e, topluma hani bir insanın daha nasıl faydası olabilir diyorsanız hani bu kadar olur.
Bundan on beş sene evvel Kısaltılmış Çocukluk diye Almanca bir kitap okudum. Kitapta benim gibi engelli kardeşlerle büyüyen insanların yaşam öyküleri var. Baktım benimkine çok benziyor birçoğu. Mesela benim küçükken hiç oyuncağım olmadı. Bir tane basit tahtadan kamyon bile istesem annem babam alalım oğlum ama bak abinin eli ayağı tutmuyor. Üzülür derlerdi. İstemiyorum kalsın derdi. Kızım o zamanlar altı yaşındaydı. Bir gün bana dedi ki sen artık bana oyuncak alma. Niye diye sordum. Odama gel dedi. Gittim. altı yaşında kız çocuğuna aldığım oyuncaklar yerde duruyor. Polis arabası, otomatik tüfek, şerif arabası, işte itfaiye arabası. Kız benim umurumda değil ki. Ben kendi açlığımı doyurmaya çalışıyorum.
Hello, my name is Aslı. I'm Yavuz's only daughter. When I think about him, what I remember most is his generosity. He just wanted to help. That was his motivation. So whenever I needed something or I needed help, he would do everything and anything that was in his power to help me. And he didn't expect anything back for that, never. And also he had a, um, a vision, I think, of a world where people, human beings could live together, not depending on their social status or their disability, but just living together as human beings. And that's all he wanted. Father of the disabled. And uh, that's what he truly was. He was a protector.
Yani evine gittik. O kardeş, oyuncak şeyler hepsini bildiğim için. Yani bilmediğim şey yok.
Dünyanın en büyük şahsi oyuncak koleksiyonlarından birine sahipti Yavuz abi. Yani e, arkadaşlar şimdi onların birçoğunu depremde e, yetiştirme yurtlarına, şeylere dağıttılar.
Önemli olan sevgide serbestlik, saygıda mecburiyettir. Birbirimizi sevmek zorunda değiliz. Tabii ki sevsek güzel bir şey ama saymak zorundayız. Başkan olduğu için, vali olduğu için, bakan olduğu için, genel müdür olduğu için değil. İnsan olduğu için. İnsana saygı.
E, aslında Yavuz Kocaömer'in e, bir lafı var. E, sevgide serbestlik, saygıda mecburiyet. Yani sevmek zorunda değilsiniz ama saygı duymak zorundasınız. E, bu açıkçası benim mottom.
Hayatım benim için üç dört tane mottosu varsa bir tanesi kesinlikle bu olur. Saygının olmadığı yerde sevginin bir şey ifade ettiğini düşünmüyorum. Şöyle bakarım ben hayata. Sevginin çarpanı saygı. Saygı sıfır olursa sevgi de sıfır olur.
Bu yüzden e, izninizle babama teşekkür etmek istiyorum. Ne kadar müteşekkir olmak istiyorum.
Çok heyecanlıydı. Ya dedim, ne verecekler bilmiyorum ama dedim. Bir nişanları var herhalde dedim. O olmazsa dedim, cimridir Almanlar. Bir ayı bile vermez. Bana bak, dikkatli konuş dedi. Beckenbauer duyar dedi. İsterse Rummenigge yapsın dedi. Şurada benim emrimde bir adam dedim.
Well, he was a great president of the, of the Turkish Paralympic Committee. He has achieved so much. He was a leader in the Paralympic sport, not only Turkey, but at the international level as well. Unfortunately, he passed away, but I think in his tribute, we need to keep working hard for the, for the development of the para-athletes and Paralympic sport in Turkey. So he's greatly missed, but uh, uh, paying tribute to him, we have to keep uh, pushing forward for the sport in Turkey.
TESYEV, Türkiye Engelliler Spor Yardım Eğitim Vakfı, bugüne kadar yirmi bir bin engelli insanımıza hizmet verdi hiçbir karşılık beklemeden. Her şeyi devletten beklememiz mümkün değil. Bu gözler ne valiler, ne bakanlar, ne genel müdürler, ne iş adamları gördü. Hepsi göçüp gitti. Biz de sıramız gelince gideceğiz. Biraz böyle bakmamız lazım.
Kızı yanındaydı. Ben de girdim işte yanına. Ee, ben hiç konduramadım, inanmadığım bir olay. Müsaade edersen dedim, başında biraz Kur'an okumak istiyorum dedi. Tabii çok iyi olur dedi. Çok sevinirim dedim. Oturdum, e, Kur'an okudum. Geç de olmuştu. Ayrıldım. Kızı da ben de buradayım dedi. Tamam dedim. Kur'an mesaj attı. Abi maalesef kaybettik diye. on dakika geçti, hastaneye geldim. Daha hala yatağındaydı. Aşağı morga indirmemişlerdi. Vedalaştım. Sonra da bütün e, yönetim kurulundaki işte başta Şenez abi olmak üzere e, Şenez abi, Hüsnü Güreli abimi, e, Ahmet Ağaoğlu'nu, bütün arkadaşlar aradım. Maalesef arkadaşlar dedim, haberi benden duyun. E, Yavuz abimizi kaybettik.
Murat aradı, hiç sürpriz olmadı.
Orayı sen dedim, tutacaksın. Başkasına bırakma dedim. Abi sen olur musun? Hayır. Hayır. Mümkün değil. Ama ben orada gelirim istediğiniz zaman dedi. Neyse.
Hatta vefatından üç hafta önce beraberdik. Evinde bir akşam geçirdim. Beni gördüğü zaman o gözlerindeki sevgiyi gördüm. Ee, o vedamız da aslında birbirimize belki de. Gerçek Yavuz abi o akşam gördüm işte. Tamamen böyle e, gözlerinden e, sevgi fışkıran e, dünya tatlısı bir adam vardı karşımda. E, Yavuz abi benim için her zaman oydu. Ama duvarlar kalktıktan sonra öyle bir Yavuz abi görmek de benim için unutulmayacak bir anı oldu.
Bu odaya girince böyle bir şey oluyorum. Ki daha e, gittiği günden beri hiç makamına hala oturmadım. Hep yan koltukta oturuyorum.
Çok büyük bir boşluk bıraktı. Her tarafı doldurarak boşluk bıraktı. Bütün eserlerini, söyleyeceği her şeyi söylemiş bir adam olarak gitti. İcraatın alasını yapmış bir adam olarak gitti.
Yavuz abi Türkiye ilk e, engelli sporunu, tekerlek sandalye basketbolunu e, forse etmesinde başlamıştır.
Basketbol buralara geldiyse onun payı çok büyüktür bunda. yirmi iki seneden beri geldiğimiz nokta iki tane Avrupa şampiyonluğu, hep final oynamış bir takımız. Tekrar Yavuz Kocaömer'i almak zorunda kalacağım ama gerçekten bunlarda kendisinin payı çok fazla.
Engelli sporunun Türkiye'de ileri gitmesi için çabalayan birçok kardeşimiz vardır mutlaka ama bunun Türkiye'deki öncüsü, bu işi buraya taşıyan kim diyorsunuz? Yavuz Kocaömer'dir.
Yavuz Kocaömer'in koca yürekliliğinin sonucu e, Türkiye'nin dünyada e, engelli sporunda geldiği mesafede çok ciddi etkisi ve rol olmuştur.
Onun <clears throat> yanımızda olmaması cidden böyle hep bizim yanımızda olsun, başımızda olsun çok isterdim yani. Onu çok özlüyorum ya. Cidden yani.
Ona madalyalarımla gitmek isterdim. Bu madalyalara sahip olma yolunda yaptığı bütün işleri düşünüp paralimpik sporcun burada her zaman başarıya koşuyor. Senin yolunda, senin izinde koşmaya devam edecek demek isterdim.
Yaz yağmuru, kış yağmuru bambaşka. Yaz yağmuru, Kış yağmuru bambaşka. Yaz yağmuru, kış yağmuru bambaşka. Bambaşka.